Evet. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me oynuyoruz. Evet. Evimdeyiz. Yine klasik bir evimiz var. Oyunun sesi fazla geliyorsa kısabilirim arkadaşlar. Hatta ben biraz kısayım. Nerede? Evet. Arkadaşlar bugün para kazanmaya devam edeceğim. Para kazanmaya devam edeceğim dedim de. Zaten para kazanıyoruz. Koalamız var yanımızda. Hoş geldin Koala. İsmini Koala koyacaktım da. Anladınız mı? Koala, Kovala. Evet. Bir şey isterse para kazanacağız. Bandicam'den çekmiyorum bu videoyu. O yüzden rahatım. Kaç dakika falan olduğunu görebiliyorum. Ama durduramıyorum. Tek sıkıntısı o. Video durmuyor. Durabiliyor mu? Şuradan mı? Nereden? Aman. Evimiz şu. Şurası şu değil şu. iki bin beş yüz. Şimdi bir şey isteyeceğim mi? Şöyle bir pencere geldi. Evet. Çeşitli tıklamayı etkinleştirmemiş. Aman bana ne? Neyse ne. Arkadaşlar video bir tane vi-, video izliyordum işte. Nasıl video çekilir falan Windows'ta. Program win, bilgisayar Windows. Oo, akşam olması iyi. Tamam hadi kampa gidelim. Evde yapmayacağım. Oğlum benim evim niye bir kere de şu exit'in karşısında değil? Neden bir kere şurası değil benim evim? Arkadaşlar kamp on sekiz bine veriyor. Uykuyla birlikte kampı da yapacağım aynı anda. Kampa doğru gidiyoruz hadi bakalım. E ben bunu durduramıyorsam yok oldu. Geri gelsin. Lan benim üstümde hava mı atıyorsun da hayırdır la, ben de alacağım oğlum. Bu ne la? Vay. Ha, boş ver. Yürü.
Aga hızlı koşma hilesi gerçekten işe yarıyor ya. Araba alana kadar en azından. Ciddi anlamda çok işe yarıyor ya. Siyah oyun hızlı koşma hilesi yapmış da ben izlemedim. Niye? Pişmanım. Aga şey olanlar adı neydi lan? Oha! Ne rahat la adam. Evin önünde uçan kaykay açtı. Robux'u olanlar geliyor. Meydandan ev alıyor arkadaş. Ya olmaz ki böyle. Biz daha şu karşıdan eksikten geliyoruz falan. Adamlar iyi lan valla. Meydanda evin olmazsa efsane bir şey. Mesela evden okula mı gideceksin? E, evinden çok uzak. Şimdi diyorsunuz bu ne kadar gereksiz konuştu. Ama Windows artı G'ye basınca şöyle bir menü çıkıyor. Biraz daha şöyle ilerleyelim. Oğlum kampa da tam böyle bir arabayla gidilir aslında var ya lan. Aa, arkada ekstradan bunu mu veriyormuş lan? Bir saniye. Videoyu durduramıyorum. Kusura bakmayın. Family diyor. Boş ver. İki family'miz oldu. Şununla da trade atmış. Üçünü de koyacağım. Buna karşılık mı veriyorum? Hı, bir de araba. Ben Junior koymayacağım. Bu ne? New E ne işime yarayacak bunlar? Verir misin? Vermezsin ki. Vermez ki oğlum. Vermez ki.
Oo, veriyor. Aa, bir dakika. Lan. Benim az önce bir tane petim gitti bak. Hayır, iki tane petim gitti. Oha. Ha, kazıklandık lan. Oha, kazıklandık. Ne yazmış böyle ya, istemiyorum ya. Kazıklandık lan. Şey yapacağım. Trade atacağım. Hadi şimdi on kere üstüne değişik. Kız olsun bu oyun. Bu kadar uzun ismini kabul etmez de. Bakayım. Etmedi. Kar. Karı. Kar. yedi dakika olmuş. Hadi oğlum. Rescue. Şey alacaksan alt atmayacaksan gidiyorum ben ya. Allah Allah. Adam çocuğun kitabı geldi ya. Geç ezbere biliyorum da yolları. Artık sık sık böyle videolar gelir. Yüksek kalitede. İnşallah. Bandicam'i sileceğim. Bunlardan iyice bir alışayım bu da. Bandicam'i silerim. Oğlum hiç gözükmüyor lan yolda. Karıcığım ne yap? Oğlum iğrenç. İğrenç bir espri ya. Espri bile değil bu. İyice oyun rotasına benzemeye başladım. İğrenç iğrenç espriler. Evet arkadaşlar. Bu tahtalarda yazması gereken tek bir şey var. Anasını satayım, bu kadar uzun cümleyi kabul ediyor. Ama bir Türkiye'yi kabul etmiyor. Yuh sana. Ha. Türk yazdım. Ancak Türk'ü kabul ediyor. Laptop'tan oynadığım için de maalesef Türkiye emojisi yapamayacağım. Bu kim yazdı? Bu ne yazmış? Tabii. Evet arkadaşlar. Şey bitsin. Videoyu da bitireyim. Yavaş yavaş doluyor lan. Eve doğru gidelim, bitireyim. Belki eve bile gitmeyiz. Neyse, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Ve her zamanki gibi Bozkurt iki bin sekizde kalın.